Sultan Derneği olarak sizlerin destekleriyle 2023 yılında neler yaptık? İlim yuvası medreselerimizdeki yüzlerce talebe kardeşimizden onlarca kardeşimiz hafızlığını tamamladı. Sene boyunca yüzlerce kardeşimize burs desteğinde bulunduk. Onlarca kardeşimiz de hadis, tefsir, fıkıhta uzmanlık eğitimi alıp Arapça Tekamül medresemizden mezun oldu. Tekamül eğitimini tamamlayan hocalarımızı sizlerin desteğiyle ülkemizin muhtelif yerlerinde gücümüz nispetinde açtığımız mahalle medreselerimizde istihdam ettik. Bir kısım hocalarımızı da tam donanımlı olarak Diyanetimiz bünyesinde görev almasını sağladık. Sultan Aşevi ile her gün binlerce talebe ve ihtiyaç sahiplerine sıcak yemek dağıtımı gerçekleştirdik. İhtiyaç sahibi ailelere, ilim ehline 960 bin TL nakdi yardım ve 3900 adet kumanya kolisi yardımında bulunduk. Yeni çarşaf giyen 360 kardeşimize çarşafı şerif hediye ettik. 120 tane ilim ehli kardeşimize evlilik yardımında bulunduk. İlk andan itibaren yardıma koştuğumuz deprem bölgesinde 3 ay boyunca kurduğumuz aşevi ile günlük 3000 kişilik yemek dağıtımı yaptık. 3 ay boyunca deprem bölgesinde görevli 3 hocamızla birlikte kurduğumuz çadır mescitte gündüzleri yavrularımıza Kur'an-ı Kerim eğitimi verdik. Akşamları da çadır çadır gezip depremzede vatandaşlarımıza moral vermeye çalıştık. Deprem bölgesinde ayırdığımız büyük bütçeyle gıda, kıyafet, nakdi yardımında bulunduk. Soğuktan korunmaları için soba, kömür yardımında bulunduk. Kardeş derneklerimizle büyük projemiz olan 571 konteyner kenti açılışını gerçekleştirdik. Ümmet coğrafyasındaki kardeşlerimizin yanında olduk. Afrika'da 2 mescit, 43 su kuyusu, Bangladeş'te 38 su kuyusu açtık. Afrika'da binlerce sıcak yemek dağıtımı, yüzlerce kurban kesimi gerçekleştirdik. Filistin'deki kardeşlerimize elimizden geldiği kadarıyla destek olmaya çalıştık. 750 gıda kumanyası, 2000 kişilik sıcak yemek dağıtımı, 100 tıbbi yardım seti yardımında bulunduk. Mahalle mescitlerimizde okul sonrası 200 öğrencimize ve 150 yetişkin kardeşimize Kur'an-ı Kerim, tecvid ve talim dersi verdik. Emri bil Maruf ekibimizle 500 esnaf kardeşimizi ziyaret ettik. Taziye, düğün, asker uğurlama gibi toplumumuzun her kesiminin iyi ve kötü günlerinde yanlarında olduk. Haftalık irşat programımızla 8 ayrı noktada binlerce vatandaşımıza Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler ışığında yaptığımız vaaz-ı nasihatlerle ümmet şuurumuzu kuvvetlendirmeye çalıştık, çalışıyoruz. Sizlerin desteğiyle daha fazla hizmet hedefimizdir. Tüm bağışçılarımıza teşekkür ederiz.